Herkese merhaba. Bugün yine bir polinom sorusu ile birlikteyiz. A kare artı iki a eksi üç bölü m kare eksi üç m artı iki bölü iki artı m bölü bir eksi m çarpı a kare eksi bir bölü dört eksi m kare ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? A iki artı m bölü bir eksi m, B eksi a artı üç bölü a artı bir, C a eksi bir bölü a eksi üç, D a artı üç bölü a artı bir, E iki eksi m bölü bir artı m. Evet, bir polinomlarda çarpanlara ayırma sorusu ile karşı karşıyayız. Daha önce de birkaç videoda belirttiğim gibi çarpanlara ayırmada sırayla şunlara bakıyoruz. Bir, önce ortak çarpan var mı? Sonra gruplandırma var mı? Sonra özdeşlik var mı? Yani özdeşliklerden yararlanarak çarpanları ayırabilir miyiz? Bunlar da yoksa o zaman ikinci dereceden ifade var mı? Yani işte çarpımları sabit sayı, toplamları x'in katsayısını veren sayı ikilileri bulunabiliyor mu? Ve en son eğer bütün bunlardan bir sonuç çıkmıyorsa rasyonel ifadenin payını paydasına böleriz. Çarpanları ayırmadaki genel akış diyagramını kabaca belirtmiş oldum. Önce birinci kesrin payına bakalım. Çarpımları çarpımları eksi üç, toplamları iki olan sayıları ararsak <clears throat> artı üç ile eksi bir. Yani şöyle ifade edebiliriz. <clears throat> Şurada <clears throat> bölme işareti var. Bölmeyi ben şimdilik koruyalım. Sonra ikinciyi ters çevirir çarparız. A artı üç, A eksi bir. Yukarısı A artı üç, A eksi bir. Aşağısı çarpımları iki, toplamları üç. Eksi bir ile eksi iki. Yani m eksi bir, m eksi iki.
Gelelim buraya. iki artı m'e dokunmadık. Burada iki kare farkı özdeşliği var. A kare eksi bir kare, yani a eksi bir çarpı a artı bir çarpı a artı bir. Ve gelelim aşağıya. bir eksi m'e dokunmuyorum. Dokunmuyorum bir eksi m'e. dört eksi m kare iki kare farkı özdeşliği. iki eksi m, iki artı m. iki artı m ve iki eksi m. Şimdi bakalım sadeleşenler var mı? Bir kere şu iki artı m'ler gitti. Bakın şuradaki iki artı m ile şu iki artı m gitti, sadeleşti. Peki başka sadeleşen var mı? Başka sadeleşen görünmüyor şimdi. Şimdi birinciyi aynı yazıp ikinciyi ters çevirip çarpacağım ve payları çarpacağım pay olarak, paydaları çarpacağım payda olarak yazacağım ve tek bir kesir olarak birleştireceğim bunları. Neler kaldı bakalım? A artı üç, A eksi bir, A artı üç, A eksi bir. İkinciyi ters çevirir çarparsam bir eksi m çarpı iki eksi m. Aşağıda ne var? M eksi bir, m eksi iki, başka a eksi bir, a artı bir var. Ters çevirip çarptım. Şimdi sadeleşen var mı? Ona bakıyorum. Sadeleşenleri görelim. Efendim ilk etapta a eksi birler gitti.
iki eksi m ile m eksi iki gitti. Eksi işareti kaldı. bir eksi m ile m eksi bir gitti. Bir eksi daha kaldı. Eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. Ve sonuç artı çıktı. Bakalım artı kaç çıktı sonuç? Yukarıda a artı üç kaldı. Aşağıda a artı bir kaldı. Denetleyelim. Acaba işaret hatası yaptık mı diye. Kabaca bakıyorum. Yapmadık gibi sanki ve cevaplara bakıyorum nerede var diye. A artı üç bölü a artı bir. D seçeneğinde doğru cevap var. Şunu bütün videolarımda belirtiyorum. Arkadaşlar, işlem hatası yapmayan henüz anasından doğmadı. Ben hiç görmedim ya da var da ben görmedim. İşlem hatası hepimiz her zaman yapabiliriz. Bunun tek çaresi dikkatli olmak ve denetlemektir işlemlerimizi. Ya bir de her şeye rağmen işlem hatası yapabiliriz. Beşer şaşar yorumlarda düzeltirseniz seviniriz. Herkese yeni videolarda, yeni sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum sevgili arkadaşlar.